Hepimiz Netflix'ten video izliyoruz. Veya çoğumuz. Fakat bu izlediğimiz videolar acaba gerçekten ücretini ödediğimiz çözünürlükte bize gösteriliyor mu? Bu videoda size ne ödüyoruz ve ödediğimizin karşılığını gerçekten alabiliyor muyuz? Onu göstermeye çalışacağım. Evet, bilindik filmlerden bir tanesini seçiyoruz. Gladiator. Filmin başlangıç ekranı. Dediğim gibi buralar, bu ekranda henüz bin seksen p mi yedi yüz yirmi p mi anlamamız pek mümkün değil. Bakalım, biraz ilerletelim. Aslında görüntü gayet güzel geliyor. Yani birçok kişi farkına varmadan Full H D izlediğini sanarak izliyor. Peki nasıl anlayacağız gerçekten ne izlediğimizi? Klavyeden Space tuşunun, boşluk tuşunun sol tarafında bulunan Alt, Kontrol ve Shift tuşuna, üçünü aynı anda basılı tutarken Q tuşuna basıyoruz.
Cermen toprakları.
Ve bize Netflix'in göstermiş olduğu görüntünün detaylarını içeren bir ekranla karşılaşıyoruz filmin üzerinde. Burada film hakkında çeşitli bilgileri ediniyoruz. Mesela neymiş? F P dokuz. Play. İşte frame rate. Playing, yani o izlediğimiz yapımın audio ve video bitrate'leri yüz yirmi sekiz kilobit audio, dört yüz kırk üç video. Ve bakalım filmin çözünürlüğü ne kadarmış. Tahmin ettiğiniz üzere şu an biz bu filmi dokuz yüz altmışa beş yüz kırk çözünürlükte izliyoruz. E fakat biz bin seksen p, yani bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ücret ödüyoruz. Değil mi?
Yorgun ve açlar.
yedi yüz yirmi p bile değil. Yani bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi bile değil
Haber var mı?
Hala dönmedi.
izlediğimiz içerik.
Gideli ne kadar oldu?
Neredeyse iki saat.
Peki ondan çıkalım. Çıkmak için aynı tuş kombinasyonuna tekrar
Savaşacaklar mı efendim?
Yakında öğreneceğiz.
basacağımız gibi sağ üst köşedeki kapatma
Asker, mancınıkları ileri taşıyın, menzilin dışına.
Mesafe iyi.
tuşuna da basabiliriz mouse'la.
Ama süvariler için...
Kabul edilebilir.
Evet, bundan çıkalım.
Ya sen?
Bakalım daha yeni bir yapım izleyelim. Bu nasıl olacak? Görelim.
Abi de yine ekranda karşımıza ilk olarak çıkan film. Play tuşuna basıyoruz. Evet, biraz ilerledik.
Anlaşmamızla hiçbir ilgisi yok.
Yine aynı tuş kombinasyonuna Alt, Kontrol, Shift'a basılı tutarak Ü'ye basıyoruz.
Hayır, bu bir bedel filan. Bu daha çok dediğim şeyi dediğim zaman yap, yoksa sonuçlarına katlan olayı. Hayır, bundan çok daha öte ama Penny, hemen şimdi yatman gerek.
Ben de konuşayım.
yüz yirmi sekiz audio, yüz yirmi sekiz kilobit,
Hayır, babanla konuşamazsın.
İzin ver konuşayım hadi.
dört yüz kırk yedi kilobit video
Alo.
ve film
Merhaba baba.
Kimsiniz?
çözünürlüğü
Benim Penny.
Hangi Penny?
Penny Kirkman, kızın.
bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi.
Aa, hayır, bu mümkün değil. Kızımın şu an uyuduğundan eminim.
Az öncekinden iyi.
Zira ona iyi geceler öpücüğü vermiştim.
En azından bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi görüntü alıyoruz.
Eve ne zaman döneceksin?
Fakat hala bizim ücretini ödediğimiz bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlükte
O sırada uyuyor olacaksın değil mi? Değil mi?
Ama böyle devam edemez.
içerik izleyemiyoruz.
Bak bir fikrim var. Hemen şimdi yatmaya gidersen yarın fazladan bir saat uyanık kalmana izin veririm. Ve böylece birlikte
Evet arkadaşlar, bu sayede eğer tek kişi, tavsiyem tek kişi
Anlaştık.
Bir öpücük ver bakayım.
kullanıyorsanız, sizden başka izleyen yoksa fazladan bin dokuz yüz yirmi bin seksene
İyi geceler baba.
İyi geceler güzelim.
ücret ödememeniz yani gerekli değil.
Gördün mü? Her şey yolunda.
Hayır, yolunda değil.
Bazı koşullar sağlanıldı,
Ne demek yolunda değil?
Ama Tom, bunu yapamazsın.
sağlanmadığı müddetçe pek çok browser'da izleyeceğiniz
Ona tutamayacağın sözler veremezsin.
Şu an Washington'dayız ve her türlü vaatte bulunmakta özgürüz.
maksimum çözünürlük budur.
Biliyor musun? Ona bazı sınırlar koymayı öğrenmen gerekiyor.
Netflix'in anlaştığı bir browser, şu an reklam yapmak istemiyorum.
Çünkü koymazsan seni silindir gibi ezip geçecek.
Onun haricinde bu çözünürlüğün üstünde video izlenmiyor.
Biliyorum. Haklısın.
Yani Netflix'in anlaştığı diyorum çünkü diğerlerinde izlenmiyor.
Değerler. Baş tacı ettiğimiz bizi
Bilmiyorum artık nasıl bir anlaşma.
En etkileyici laflar geliyor.
size aynı Amerikan rüyasını garanti ediyoruz.
Ses kaldır ya.
Babalarımız tarafından paylaşılan ve onların ataları tarafından.
Evet.
Çok garip.
Sevgili Netflix'in bize sunduğu çözünürlük kalitesi.